Selamun aleyküm arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir mobilde yeni bir top açılım bölümüyle sizlerle beraberim. Bedava hediyeler geldi arkadaşlar geçen gün. Onları alıp şimdi açacağım. Ee, hala iş yoğunluğum biraz devam ediyor. Saat şu an, e, onu çeyrek geçiyor arkadaşlar. Ancak yani eve geldim, yemek yedim falan. Şu an videonun başına geçtim. Ee, ya sürekli top açılımı yapıyorum. Aslında maçlar falan da yapmak istiyorum ama tabii daha Mustafa ile falan da kapışacağız. İnşallah güzel güzel. Ama, e, bu aralar biraz yoğunluk var yine. O yoğunluğu atlatana kadar en azından şimdilik bu şekilde idare edelim. Ee, hemen şuradan ben bir hediyeleri falan alayım. İkoniklerden de üç tane bedava hediyemiz var. G P'ler falan birikmiş. MyClub paraları bir şekilde bir şeyler olmuş. Ee, antrenör yuvamız doludur yine. Gerisini alamayız. Sözleşme kısmındayız. Geldik yine. Ee, bu Flamengo'dan top açmam. Buradan sadece hediyeleri açacağım. Ee, diğer ikonlar çok beni cezbetmedi. Burada da Flamengo'ya özel ekskluzif bir tane var. Oyunculara bakalım hemen. Zico, Romario, Bebeto ve Denilson. Denilson bende yok ama Bebeto var. E, Denilson da istemem. Romario veya Zico'dan birisi gelirse buradan çok iyi olur. E, uzatmadan önce onu açalım. Sonra bedava ikonları açarız. Bakalım. Bebeto var bende, o istemiyorum. Denilson da istemiyorum. İnşallah Zico veya Romario'dan biri gelsin. Ama Denilson geldi. Sarı top geldi. En kötüsü. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler Konami. Beleş toptan zaten bunu beklerdik senden. İkonlara bakalım. Nedved'le Del Piero kötü oyuncular değil arkadaşlar ama e, hani ben buraya MyClub parası harcamam. Çünkü çok fazla harcamak gerekiyor. Bu oyuncular için değmez. Daha ileri gelir inşallah. Onlara harcarız. İlk bedavamızdan bir şey çıkmadı. Geçelim burayı. Oho, delik geldi lan. Bende bir tane var. Full zaten. Neyse dursun kenarda. Siyah top olması şaşırttı beni. Ee, devam edelim. Yine buradan ikinci beleşimizi açalım. Yine ikon yok. Kurt Zouma geldi. Onu da geçtik. Son şansımız. Belaş. Ee, yani bir şey çıkacağını tahmin etmiyorum ama açtık. Evet, maalesef. Sezni geldi. Yine siyah top geldi. İki tane siyah geldi ama ha. Yine iyi yani. Ee, şu sarılardan da iki tane açayım. Gümüşleri arkadaşlar belki video dışında açarım ya. Onları e, uğraştırmayalım. Artık normal siyah kart gelse bile çok bir şey değişmiyor. Geçelim buradan da sarı top gelmiş. Ricardo Pereira. Bir tane daha açalım. Orası yirmi kalsın. Anlaş dedim yine.
Geçtim. Buradan da bir şey çıkmaz. Şimdi şu e, siyahlardan on tane var. Oradan da iki tane açalım hadi. Bakalım kim gelecek. İtalya. Kim bu? De Vrij mı? De Vrij. Kim lan bu? Evet, De Vrij geldi. Çok önemli değildi bizim için. Bir tane daha açalım siyahtan. Ondan sonra Pogba'yı falan geçen bulmuştuk. Biraz fullleyelim. Fransa'ya gitti. Allah Allah. Neymar geldi. Hayret. İyi adam geldi. Yani bu bedava siyahlardan Neymar iyi oldu. Ama onun normal kartları, Club Selection'ları falan gelir. Onu kullanırız. Kulüp evi diyelim. Takımım diyelim. Oyuncular. Ee, şurada en son açtığımız oyuncular burada. Pogba'dan iki tane vardı bende. Antrenman diyelim. Taşınan oyunculardan iki tane. Ee, biri seksen altı, biri doksan iki. Önce şunu basalım. Belki fuller. Bu full çünkü. İleri dedik. Fulllemezse diğerine basarız. Artık o da fulllemezse antrenörü buraya harcamam. on üç, on dört, on beş. Fulle be. Uğraştırma bizi Delovanlı. yirmi dörtte kaldı. Tamam, diğerini de basalım. Fuller herhalde. Fullemezse de dursun. Çok önemli değil. Pogba dedik. Antrenman dedik. Ee, şuradakini bastık. Ciro'da var bir tane elimizde. Ona da basarız. Taşınan oyuncuları zaten çıktıkça böyle şey yapıyorum. Tamam, doksan üç zaten son seviyesiymiş. Ee, Ciro'dan da bir tane var. Ona da antrenman diyelim. Yani elimdekini değerlendirmek amacıyla. Yoksa Ciro'yu kullanacağımdan değil. İleri dedim, bastım. Bir seviyeydi zaten elimdeki taşınan oyuncu. Artık kaça kadar çıkarırsa orada kalsın. seksen dokuz overall'la bıraktı. Ee, şimdik Loris vardı bende. Ona da antrenman diyelim. Ama dönüştürdüm mü hatırlamıyorum. Ha, dönüştürmüşüm. Onu da basalım. Munye de varmış bir tane. Ona da basarız. Loris'i de kullanacağımdan değil ama dediğim gibi taşınan oyuncularımızı en azından değerlendirmiş olalım. Ee, neredesin?
Muniye nerede? Heh, burada. Antrenman. Burada var Muniye. O da taşınan oyuncuydu zaten. Bakalım kaça kadar çıkaracak. sekize kadar çıkardı. Şimdi ben arkadaşlar ne istiyorum biliyor musunuz? Şuradan sırala diyelim. Ee, genel derece diyelim. Şu Patrick Vieira'nın efsanesi var bende. Onu birazcık fullleyeyim. Şurada. Antrenman diyelim. Oynatıyoruz adamı. Bir seviyede güzel olmuyor. Ee, bir tane yüz binlik basayım. Biraz bonkör davranalım şuradan. Bakalım ne kadar çıkaracak. yüz bin puan. Patrick Vieira'ya. Fuller mi zannetmiyorum ama. Oo, fullleyecek galiba ha. Ha, güzel. yirmi altı seviyede kaldı. İleri dedim. Ee, bir daha basayım. Neredesin? Vieira doksan dört overall. Antrenman. Bir tane şu en altta neler varmış bakayım. on iki bin, on iki bin, on iki bin. dört tane bassak bence yetecektir. Tamamdır. Çok bile geldi belki de. Ee, başka bakıyorum şuradan. Bunları zaten hep fullledik biz. Felix'i, Melix'i falan. Ee, normal kart Ronaldo, Ronaldo'yu fulllemeye gerek yok. Mane'ye gerek yok. Şeye basalım. Kevin De Bruyne. Buna da bir tane yüz binlik basacağım ya. Çok gelirse gelsin. Sıkıntı değil. Uğraşmayalım. Fuller diye tahmin ediyorum artık. Yani doksan yedi overall oldu Kevin De Bruyne. Ee, videoyu daha da uzatmayayım arkadaşlar. Ee, bakıyorum şuradan ne var ne yok diye ama ee, falan filan. Carlos'umuz zaten full. Oliver Kahn iki seviye kalmış. Onu oynatıyoruz. Ee, Neymar'lar üç oldu ama tabii diğer ikisi taşınan oyuncu. Bebeto'muz burada. Rummenigge'ye basalım. Antrenman diyelim. Bir yüz binlik de Rummenigge'ye verelim. O da muhtemelen fuller. Karl-Heinz Rummenigge ikonu PlayStation'da oynuyorum arkadaşlar. Efsane, gerçekten tam bir ikon. Ee, efsane kartı da bence iyidir zaten. Rummenigge'nin fullledi. doksan beş overall'a kadar yükseldi. Ee, videoyu noktalandırayım arkadaşlar.
Şimdilik bu kadar olsun. Daha da uzatmayalım. Ee, inanın maç day'leri falan bile zar zor oynuyorum. Hatta bazen kaçırıyorum da. Ee, bu aralar dediğim gibi ben yoğunluk var biraz. Ee, inşallah azaldıkça videolar daha da sık gelmeye başlayacak. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kızıl Elma'da kalın.